İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sahneler, stüdyolar, atölyeler, daktilolar, tuvaller. Hepsinde el emeği, göz nuru eserler üretildi. Kimi bir festivalde, kimi beyaz perdede, kimi bir galeri duvarında ya da sahne perdesinin arkasında görücüye çıkmaya hazır hale geldi. Biz de her zamanki gibi kültür sanat ajandamıza hepsini sayfa sayfa işledik. Ama ve lakin resim dünyamızın büyük kaybıyla başlayacağız. Cumhuriyet'in ikinci kuşağının duayen ressamlarından Teoman Südor hayata veda etti. Akademide özümsediği Bedri Rahmi tedrisini İtalyan kültürüyle birleştirmiş bir isim. Soyuttan somuta, hareketten durağanlığa renk ve ışığı dans ettirmiş bir isim. Ve nice öğrenci yetiştirmiş, İtalyan Çağdaş Sanat Katalogu gibi birçok uluslararası ortamda resim dünyamızın göğsünü kabartmış bir isim. İşte Teoman Südor.
Azgın dalgalar, o dalgaların aşındırdığı kayalar, doğa, insan, simgeler, arayış, sonsuzluk ve ışık. Sonsuzluğun ve ışığın ressamı olarak anılan Teoman Südor, seksen bir yaşında hayata veda etti. bin dokuz yüz altmış sekizde İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Bedri Rahmi Eyüboğlu Atölyesi'ni bitiren sanatçı, sonraki yıllarda ustalaşıp hoca da olsa öğrenmeye hep devam etti.
Ben öğrencilerimden çok şey öğrenirim. Benim verdiğimden daha çok şey onlardan alırım.
Tasarladığı kompozisyonlarda yeryüzü ve gökyüzünü, yeraltını ve sualtını birbirleriyle yoğururken izleyene fantastik ve simgesel bir dünya sundu.
Yaşayabilmek için tekrardan imkan olmuş olsaydı denizin dibinde yaşayabilen bir insan olurdu.
Südor, yetmişli yıllarda eşi Gülseren Südor'la İtalya'da yaşadı. İkili hayatını sanatla iç içe, bilgilerini öğrencilerine aktararak sürdürdü. Başta İtalya ve Avusturya'da, yurt içi ve yurt dışında yetmişten fazla olmak üzere kişisel sergi açtı. Yurt dışında yirmiden fazla sanat fuarında eserlerini sergiledi.
Beynimin içerisinden geliyor ve orada oturuyor. Ve nasıldan sonuna kadar bitiyor. Beynimin içerisinden. Ondan sonra ben ondan sonra resme başlıyorum.
Nasıl Teoman Südor İtalya sanat arenasına fırçasıyla imza attıysa, dün sona eren Venedik Festivali'nde de Türk yönetmen Murat Fıratoğlu vizörünün gücünü konuşturdu. Yönetmeni ve yapımcısı olduğu Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri filmiyle Ufuklar bölümünde yarışan Fıratoğlu jüri özel ödülünü kucakladı.
Bu alkışlar ilk uzun metrajlı filmiyle seksen birinci Venedik Film Festivali'nde ödüle uzanan Murat Fıratoğlu'na gitti. Fıratoğlu, yapımcısı ve yönetmeni olduğu Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri filmiyle festivalin Ufuklar bölümünde yarıştı ve jüri özel ödülünü kazandı.
Filmin bir film festivalinden ödül alması e, film için güzel bir şey. Aynı zamanda filmin yapımcısı ben olduğum için filmin daha çok kişiye ulaşması ve uluslararası dağıtım haklarının daha iyi dolaşımı açısından e, harika bir şey. Aynı zamanda filmi birilerinin beğenmesi de insanı mutlu ve motive eden e, bir duygu.
Bey arıyorum sizi, ulaşamadım bir türlü. Hani icra ceza taahhüdünde bulunmuştunuz, ödeme yapmadınız.
İnsan olmanın yüküne dair bir hikaye anlatan film, İzmir'de iflas eden ve memleketi Siverek'e dönen Eyüp'ün çalıştığı tarlada yevmiyesini ödemeyen Hemme ile yaşadıklarını merkezine alıyor. Peki yönetmen ödülünü ve filmini hangi üç hikaye anlatıcısına ithaf etti?
Filmin aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni Yavuz Turgul'a, Milano'nun Mucizesi Vittorio De Sica'ya, Kiraz'ın tadını bana hep anımsatan Abbas Kiarostami'ye ithaf ettiğime ilişkin sorular aldım. Ya açıkçası bu üç hikaye anlatıcısı benim için çok kıymetli. Hayata bakış açım için çok kıymetli. Onların insanlığa, insana, dünyaya bakışını çok seviyorum. Üçü de çok farklı bir yerden bakıyor ama üçü de çok benim açımdan çok kıymetli bir yerden bakıyor. Yani hayat yolculuğumda onların yanımda olduğunu hep hissediyorum. Bu nedenle ödülü de çok sevdiğim için üçüne ithaf ettim.
Ödeme yapmadınız sonucunda bu size son ihtarım. Bir gün daha mühlet veriyorum.
Baba gel bu karpuzu hemen eve götür ha.
Yoğun bir sezonu geride bırakan Devlet Opera ve Balesi şimdi yeni sezona hazırlanıyor. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk hem geçen sezonu değerlendirdi hem de önümüzdeki sezonun yenilikleri hakkında ipuçları verdi.
Kuğu Gölü ve Fındık Kıran baleleri, Don Giovanni ve ikinci. Mehmet operaları. Devlet Opera ve Balesi Ekim ayında yeni sezonu açmaya hazırlanıyor.
Opera ve balenin motivasyon yapısıyla bütün ülke satına yayılmasına öncelik veriyoruz. Gençler ve çocuklar özelinde ve gidilmeyen iller özelinde yeni çalışmaların oluşturulması son derece önemli. Bale yarışmamız olduğu gibi umarım bir opera yarışmamızda kendi bünyemize dahil ederek bu sürece katkıda bulunacağız.
Yeni sezon öncesi Antalya'da Uluslararası Aspendos Opera ve Bale Festivali düzenlenecek.
Aspendos Opera Bale Festivalimiz çok köklü bir festival. Bu yıl otuz birincisi düzenlenecek. on üç yirmi altı Eylül'de de seyircimizle buluşma heyecanını yaşıyoruz. İlk eserimiz Ayda, uluslararası yıldızlarımızın da içinde olduğu büyük bir prodüksiyon olarak seyircilerle buluşacak.
Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk geçen sezonu da değerlendirdi.
Çok yoğun geçen bir sezondu. Festivallerimizin içine gençlerimizin de ve çocuklarımızın da yer aldıkları eserler tanımlamaya ve koymaya özen gösterdik. Haritamızı açtık ve bu haritada gidilmeyen illeri tespit ettik. Daha az gidilen illeri tespit ettik ve sırasıyla onları bir adeta turne bombardımanına tutar hale geldik.
Genç sanatçılar ömürlerini eğitime, daha çok pişmeye, kendilerini daha iyi anlatabilmeye adıyorlar. Peki onlara işte bu meydan senin, yap sanatını denmezse bütün bunlar nasıl olacak? Neyse ki İş Sanat'ın parlayan yıldızları gibi projeler taşın altına elini koyuyor. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna başvurular yoğun fakat gençlerin yüreğine su serpelim, zira başvurular devam ediyor. iki bin iki yılından bugüne yüz yirmi üç genç müzisyenin yer aldığı Parlayan Yıldızlar yeni sezonunun yıldızlarını arıyor. Başvurular İş Sanat'ın resmi internet sitesi adresinden alınacak. Adayların yükledikleri performans videolarının linklerini içeren başvuru formunu on altı Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi gününe kadar tamamlamaları gerekiyor. Yaz bitti. Bu yaz unutamadığınız bir yaz oldu mu bilinmez. Fakat rock severlerin yaşamadıysa bile unutamadığı bir yaz varsa o da Bryan Adams sağ olsun, bin dokuz yüz altmış dokuzdur herhalde. O yazı ıskalayanların imdadına da rockstarımız farklı farklı hitlerle yetişmiştir her zaman. İşte tüm bu dinleyiciler nefesleri tuttu. on sekiz Ekim İstanbul konserini bekliyor.
Kanadalı şarkıcı ve söz yazarı ise konser öncesi sürpriz yaptı. Bakalım seksenli yıllarda yazdığı o iki sürpriz şarkıyı konsere kadar kimler ezberleyebilecek?
Everything I do, I do it for you.
I Do It For You, Please Forgive Me,
So if you're feeling lonely,
Run to You gibi unutulmaz hitler.
run to you. Yeah.
Oscar'dan Grammy ve M T V'ye sayısız ödül ve adaylık. yüz milyonun üzerinde albüm satışı.
I guess nothing can last forever.
seksenli ve doksanlı yılların romantik rock şarkıcısı Bryan Adams, beş yıl sonra yeniden Türkiye'ye geliyor. Sanatçı, iki bin yirmi üç Grammy ödüllerinde en iyi rock performansı dalında aday gösterildiği on beşinci stüdyo albümü So Happy It Hurts ile aynı adı taşıyan turnesi kapsamında on sekiz Ekim akşamı Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda sahne alacak.
You had this boy believing way beyond the shadow of a doubt.
Konser öncesi sanatçı hayranlarına bir sürpriz yaptı. Adams, Kiss grubunun bin dokuz yüz seksen iki tarihli Creatures of the Night albümü için Jim Vallance ve Gene Simmons ile yazdıkları War Machine ve Rock and Roll Hell adlı iki şarkıyı sevenleriyle buluşturdu.
Let the arrows fly. Your freedom's just a state of mind. You better watch out, 'cause I'm a war machine.
Bu şarkılar için Adams, bir gün durup dururken yapımcı Michael James Jackson'dan Kiss için şarkı yazmak isteyip istemediğimi soran bir telefon aldım ki bu beni çok heyecanlandırdı ve bunun sonucunda bu iki şarkı ortaya çıktı ifadelerini kullandı.
You better watch out, 'cause I'm a war machine.
Adams, War Machine ve Rock and Roll Hell şarkılarına da yer vereceği performansıyla on sekiz Ekim Cuma akşamı Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda sahnede olacak.
Can tell me it's not worth trying for. I can't help it. There's nothing I want more. I would fight for you.
Billboard tarafından dünya müzik tarihinde tüm zamanların en başarılı otuzuncu sanatçısı olarak seçilen Bryan Adams, ülkemizdeki büyük patlamayı bin dokuz yüz doksan bir yılında Robin Hood filminde kullanılan I Do It For You ile yapmıştı.
You know it's true. Everything I do.
Karizmasından hiçbir şey kaybetmeyen bir rockstar'dan yine karizmasından hiçbir şey kaybetmeyen bir sinema yıldızına geçelim. Bir zamanların hızlı ve yakışıklı aktörü, şimdi ellili yaşlarını süren karizmatik bir oyuncu Jude Law. Venedik Festivali'nin ardından bu kez Toronto Film Festivali'nde boy gösterdi.
Sherlock Holmes'un Doktor Watson'ı, Kapıdaki Düşman'ın Vasily Zaitsev'i, yetenekli Bay Ripley'nin Dickie Greenleaf'i.
You let me know.
elli iki yaşına aylar kalan İngiliz aktör Jude Law, önce Venedik'te, ardından Toronto'da sinema severleri selamladı. The Order isimli gerçek suç filmindeki performansı ayakta alkışlanan aktör, filmde F B I ajanını canlandırıyor. Jude Law, geçtiğimiz yılda Cannes Film Festivali'nde boy göstermiş, festival kapsamında yarışan Firebrand filminde İngiltere Kralı sekizinci Henry'e hayat vermişti.
Catherine, I pray no one saw you there that day.
Onun hikayesi tiyatroyla başladı. Birkaç dizide ve yardımcı rolde yer aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz çıkışlı Yetenekli Bay Ripley'deki rolüyle hem Oscar'a aday gösterildi hem de BAFTA ödülü kazandı. Filmdeki rolü için saksafon çalmayı da öğrendi.
If you get bored, you let me know.
iki bin üçte rol aldığı Soğuk Dağ filmi ona ikinci Oscar adaylığını getirdi.
I want to marry you if you'll have.
Tatilden Closer'a, Alfie'den yapay zekaya pek çok türde film için kamera karşısına geçti.
You're perfect.
Life goes easy.
Kariyerindeki önlenemez yükseliş kendisi tarafından engellendi.
Cover my modest expenses. Health is now priority number one.
O dönem nişanlı olduğu Sienna Miller'ı çocuklarının dadısıyla aldattığı yönündeki haberlerle kariyerine büyük darbe aldı. Hatta Amerika merkezli bir dergide yapılan ankette en sinsice aldatan erkek seçildi.
Too smart, too quick, and too many.
iki bin dokuzda ve iki bin on birde Robert Downey Junior ile başrolü paylaştığı Sherlock Holmes filmleriyle sahalara geri döndü. iki bin on altıda İtalyan-Amerikan asıllı bir papaz olan Lenny Belardo'nun tartışmalı yaşam öyküsünü anlatan dizi The Young Pope'la tiyatro kökenli bir aktör olduğunu kanıtladı.
He has doubts, and doubt is a weapon.
Hayvan hakları ve dünya barışı konusunda atılımlar yaptı, tiyatro gruplarına bağışlarda bulundu.
İkonik bilim kurgu serisi Star Wars'un görünmeyen yıldızı Darth Vader'ı seslendiren James Earl Jones hayatını kaybetti.
Tüm dünya yıllarca Darth Vader'ı onun sesiyle bütünleştirdi.
Perhaps I can find new ways to motivate them.
Birçok karakterle birlikte Aslan Kral filminde Mufasa'yı da seslendirdi.
No, son, you stay with the other cubs.
Sinema tarihinin önemli seslendirme sanatçılarından James Earl Jones, doksan üç yaşında hayatını kaybetti. Jones öldüğünde ailesinin yanında olduğu bildirildi ancak ölüm nedeni paylaşılmadı.
Clooney in front of me and Tony Bennett behind me. And
The Walt Disney Company'nin C E O'su Bob Iger, Mufasa'nın nazik bilgeliğinden Darth Vader'ın göz korkutucu tehdidine kadar James Earl Jones, sinema tarihinin en büyük karakterlerinden bazılarına ses verdi dedi. Jones'un Darth Vader'la buluşması yetmişli yılların ortasında oldu. Star Wars'un yaratıcısı George Lucas, Darth Vader'ın siyah takım elbisesinin içindeki adam rolü için uzun boylu aktör David Prowse'u seçti. Ancak karakteri başka birinin seslendirmesini istedi.
A part of the Rebel Alliance and a traitor. Take her away!
O zamanlar hiç kimse Yıldız Savaşları'nın gişe rekorları kıran bir film olacağını, hatta kalıcı bir seri ve kültürel bir fenomen olacağını hayal etmemişti. Jones tüm repliklerini birkaç saat içinde kaydetti. Ancak filmin jeneriğinde yer almadı. Film için sadece yedi bin dolar aldığını, bunun iyi bir para olduğunu düşündüm sözleriyle ifade etti.
Useless to resist. Don't let yourself be destroyed.
Sinema kariyerine bin dokuz yüz altmış dörtte Stanley Kubrick'in Doktor Strangelove filmiyle başlayan sanatçı, bin dokuz yüz altmış yedide kendisine Tony ödülü kazandıran The Great White Hope adlı tiyatro yapımında oynadı. Jones'un küçük bir kasabada başlayan yolculuğu Hollywood'un zirvesine ulaştı.
No, Simba!
Sinemanın sevilen serisi Oceans'ın salonları iki bin yirmi beşte teşrif edecek yeni filmiyle Gece Gündüz'ü tamamlayalım. Yeni günde görüşmek üzere.
Well, did you check the batteries?
Sinema perdesinin en karizmatik hırsızları.
We're set. We're set.
Danny Ocean ve on kişilik ekibinin akıl dolu planları.
What are we stealing?
İlk filmiyle sinema salonlarını selamlayan Ocean serisinde yeni filmin çalışmalarının hızlandığı söyleniyor.
So who's gonna be our super high roller?
He owns all the air south of Beijing.
Ocean's fourteen ismini alması planlanan yeni filmi yönetmesi için Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok filminin yönetmeni Edward Berger'a teklif götürüldüğü bildirildi.
That means it's
Serinin George Clooney ve Brad Pitt'li iki filmini çeken Steven Soderbergh yönetmen koltuğunu bırakmış gözüküyor.
Yeah.
Serinin hayranları ise George Clooney ve Brad Pitt'in geri dönüşüne tanıklık etmek istiyor.
Plays. And the nose does play. The nose plays.
Can't be done.
We don't have the manpower.
Or the time.
Yeni filmin iki bin yirmi beşte vizyona girmesi planlanıyor.
Vegas.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.